Yer yer maskenin takılmadığını görüyoruz.
Gerekirse tek tek arkadaşlarımız kontrol edecek.
Ceza işlem
HES kodunuzu okutmadan girmeniz yasak.
Grip aşıları gibi biz her yıl korona aşısı olacağız. Ha, olmayanlar ne olacak? Olmayanlar, hani köpeklere aşınız var mı diye soruluyordu. Şimdi artık insanlara sorulacak aşınız var mı? Uçağa binemeyecekler, pasaport alamayacaklar, toptaşa giremeyecekler.
Maske karşıtları. Bunlar genel anlamda bilim karşıtları.
Tek maske eğer sadece
Maske takmasını öneren Dünya Sağlık Örgütü ile
Bu insanlara aşının gerekliliğini bizler sizler.
Biz kölelik simgesi maskeyi istemiyoruz dedik.
Hesabını kapatmakla tehdit ettiler. Paylaşımlarını engellemeye çalıştılar. Operatör Doktor Bilgehan Bilge hocamıza büyük bir alkış.
Uçaklara bindirmesinler, alışveriş merkezlerine sokmasınlar. Vallahi de billahi de tillahi de bu kararlarından vazgeçecekler ve aşı olanlardan özür dileyecekler. Ve hekimler yargılanacak. Yok benim haberim yoktu. Ben devlet memuruydum. Sağlık Bakanlığı'ndan tamim geldi, genelge geldi, emir geldi. Ben o yüzden ruhsatsız bir maddeyi insanlar üzerine uyguladım deme gibi bir lüksü yok hekimin. Yasa bu. Yasa bu.